Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün on beş Haziran Çarşamba, Delaware Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün yedi koşulu bir program var. Baya bir zor program. Çok da sayıda çıkan safkanlar var. Ee, en azından onlar da şu anda şekillenmeye başladı. Ben de fazla vakit e, harcamadan hemen programa başlayayım. Sizlere de en azından bu programı yetiştirmeye e, gayreti içerisinde. Günün birinci koşusunda evet çıkan safkanlar belli olmaya başladı. Burada şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metre kum yarışı ve yedili plaslı üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. iki, üç, dört ve sekiz, on safkanların yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Ben de burada beş nolu e, Good Luck Chuck. E, ama önce oranları verelim değil mi? Biraz hızlı gittik herhalde. <laughs> Kusura bakmayın. E, acele etmekten oluyor. bir nolu safkan bir lira elli kuruş, altı nolu safkan iki yetmiş beş, yedi nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan da üç liralık orana sahip. Yani dördü de eşit çıkmış bir e, oranda safkanlar var. Ben beş nolu Good Luck Chuck, bu Big Tour, Big Tour temsilcisi Deniz Araújo'la start alan safkan son iki yarışını kazanan bu isim. Biraz daha ön planda altı nolu Maimon Potts Pence ve Justin Phillip temsilcisi Carol Sedena'la yine son üç yarışta güzel performansıyla yine şans verdiğim isim. Yani beş altı benim bu koşu için önereceğim isim ama geriye zaten ne kaldı? bir ve yedi kalıyor. Yani bahis oynayanlar açısından da bunu değerlendirebilirler. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin metre çim koşusu. B altı, on, on bir, on iki nolu safkanların yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Bakalım bizde çıkan safkanlar var mı programımızda? Şu anda yok. Çıkanlar bende yok. Evet, hemen oranlara bakalım arkadaşlar. üç nolu safkan iki yirmi beş, yedi nolu safkan üç lira, iki nolu safkan dört lira, beş nolu safkan dört lira, dört nolu safkan altı buçuk lira ve sekiz nolu safkan da on liralık orana sahip. Evet, programımıza geçelim. sekiz safkanın yer almış olduğu altılı ganyanın ilk ayağında ben iki nolu Miranda Desmond ve Mosler temsilcisi Daniel Santano ile benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. yedi nolu Proper Manners bir Blacks Onyx temsilcisi Aubrey Green start alan safkan yine performans olarak e, yazılması gereken isim. dört nolu Vinegar Vergies bir Violence temsilcisi Jean Alvelo start alan safkan son yarışını kazanan formda bir isim ve üç nolu Maestria bir Mastery temsilcisi Jorge Ruiz'e start alacak olan safkan her ne kadar çim pist yarışı olmamış olsa da orijin olarak çime yatkın e, durumuyla e, şu anda da A G F'de favori gözüken ismi de kuponlara yazabiliriz. iki, yedi, dört, üç bu dört safkan biraz ön planda ama beş nolu Shizal Big değil. Bu Big Brown temsilcisi e, bütün yarışlar kumda ama orijin olarak çime de yatkın ve safkanın genel durumu da oldukça iyi gözüküyor. Bir de sekiz nolu My Talks ve Editorial temsilcisi Jeremy Ross'la en azından bu ayağı biraz genişletmek ve sürpriz arayışına girmek isteyenlere önereceğim isim olsun. iki, yedi, dört, üç önce, beş, sekiz daha sonra.
Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldik. Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bir metre kum yarışı ve burada da çıkan safkanlar çok. altı, dokuz, on, on bir nolu safkanlar yarıştan çıkmış olanlar. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar. yedi nolu safkan bir elli beş, bir kırk beş, iki nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan iki buçuk lira, dört nolu safkan on lira, bir nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan on altı lira ve üç nolu safkan da yirmi liralık orana sahip. Evet, programımıza geçtik. Burada ben ilk kez start alacak olan, zaten çoğu genelde ilk kez start alıyor. iki nolu Istra, bu Ghost Zapper temsilcisi Angel Suarez start alan safkan. Orijin olarak bayağı kuvvetli. İlk kez start alacak olmasına rağmen benim biraz daha ön plana çıkan isim. Bana göre en ciddi rakip konumda olan yine kalite bir orijine sahip beş nolu All About Me, bir California Chrome, anneden de bir süper seviye olan bu safkan ilk kez start alacak olmasına rağmen benim bu ikili biraz daha ön grupta çıkan isimler oldu. O yüzden iki beş yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama ben risk almak istemiyorum, rakip yazmak istiyorum derseniz de yedi nolu Tapin Josie, bir Anchor Down temsilcisi Javier Perez'e start alan safkan da tek koşmuş olduğu yarıştaki ikinciliği fena değil. En azından uzak yedi ama en azından fena değil. İkincilik de iyi. Biraz kalabalık grupta. dört nolu Tito Shan Get My Luck, bir sosyal inclusion temsilcisi Madalena Rowland da yine ilk kez start alıyor. sekiz nolu Biza Sual, Bifet Biz temsilcisi Skyler Spanabel'le start alıyor. Ve bir nolu Best Wars Idea, The Great Nation temsilcisi de Joseph Trajos'la yazılacak olan son isim. iki beş önce, yedi dört sekiz bir de daha sonra.
İşte hep var mı?
Evet, günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağı şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik çim yarışı ve burada da sekiz, on üç ve on dört nolu safkanların yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Zorlu bir koşu. Hemen oranlarda bir bakalım.
Oyunculara dönüp dönüp ve çağrı fazla vereceğiz. Vermeyeceğiz. Yani kim alacak onu? Başkaları alacak.
Evet, altı nolu safkan dört lira, on nolu safkan dört lira, üç nolu safkan dört lira, on bir nolu safkan beş buçuk lira, beş nolu safkan altı lira, dokuz nolu safkan yedi lira, on iki nolu safkan dokuz lira, iki nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan bu da değişik olmuş, dokuz veren var, on lira veren var, on sekiz lira veren var. dört nolu safkan on sekiz lira ve son sırada yedi nolu safkan da yirmi lira orana sahip. Evet, günün üçüncü ayağında zor bir koşu dediğim gibi benim sıralama şu şekilde. on nolu Dreaming of Sevilla, bir Sevilla temsilcisi, bir Alman meşeli Javier Toledo start alan safkan benim de bugün ön plana çıkan isim, hatta biraz risk alınabilecek bir isim diye söyleyebilirim bu safkanı. Ama tabii ki eksik koşması halinde işler değişir. Daha sonra dokuz nolu Power of Probage, bir Pioneer of the Night temsilcisi Raul Mena ile start alan safkan en azından koşmuş olduğu gruplara göre fena değil.
Bir nolu Ready Reward, bir More'den Ready temsilcisi Madalena Rowland'la start alıyor ve performansı yine bu grup için yeterli gözüküyor. Altı nolu Prince of Caps, bir Awesome Agent temsilcisi Carol Setena'la en azından bir yarış görme avantajına sahip bir isim. Altı nolu Prince of Caps'tan sonra üç nolu Jack, bir Mishiba temsilcisi Daniel Santano'lu start alan safkan yine şanslı gözükenler arasında. on, dokuz, bir, altı, üç bu beş safkan diğer rakiplerin oranında birkaç adım da olsa ön planda. Ama dediğim gibi biraz genişletme gereği duyanlar olacak. Ee, bunun için de on bir nolu Bor Gobi the Sea, bir English Channel temsilcisi anneden de Kitten Joy güzel bir çim orijine sahip. Bu safkanda son üçüncülüğü fena değil. beş nolu Doktor Ferber, bir Looking at Lucky temsilcisi olan safkanda Victor Carrosa'la. Bir de on iki nolu Clever Fellow, bir Looking at Lucky temsilcisi Angel Suarez'e en azından son yarışı kazanan bir isim de kuponlara dahil edebilir. Ama önce on dokuz, bir, altı, üç, yani bir aksilik olmadığı takdirde bu beşlinin dışına çıkmaması lazım ama dediğim gibi zor yarışlar on bir, beş, on ikiyi de ilave etmek isteyenlere önereceğim isim olsun. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağında şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve bir nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bakalım. Evet, burada dört nolu safkan iki buçuk lira, iki nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan iki yetmiş beş, altı nolu safkan üç lira ve üç nolu safkan sekiz lira. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi de favori konumunda olan isimler. Zor bir koşu. Öncelik beş nolu Windcracker, bir Süper Seviye temsilcisi Carol Setena'la son yarışındaki güzel performansıyla biraz daha ön plana çıkan isim. dört nolu Rise Speaks, bir Specs'ler temsilcisi olan safkanda Angel Suarez'e son yarışını kazanan bir isim ve formda gözüküyor. Ve altı nolu Serifos Inton Bishop temsilcisi Victor Carrosa'da yine iyi orijinli ve güzel formuyla son birinciliğiyle ön plana çıkan isim oldu. beş dört altı olarak ama dediğim gibi geriye iki safkan kalıyor. Yani biraz at yazmak isteyenlere de üç ve ikiyi de yazıp bayağı kapatabilirler. Ama önce beş dört altı, daha sonra üç ve iki nolu safkanlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayağı Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusu bir, üç ve on bir nolu safkanların yarıştan çıkmasıyla sekiz safkan arasında kalacak olan bu yarışın oranlarına bakalım.
Tabii o şansın şövalesi tek ödediği
on nolu safkan bir yetmiş beş, sekiz nolu safkan iki lira, dört nolu safkan üç lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, beş nolu safkan altı lira ve altı nolu safkan on sekiz lira gibi oranlar var. Ve hemen programımıza geçtik. Ben burada on nolu Etheric bir Ghost Zapper temsilcisi Fergal Lynch ile start alacak olan safkan koşmuş olduğu yarışlara göre benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm isim. O yüzden bu Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusuna banko olarak önereceğim, sığınacağım daha doğrusu safkan olacak on nolu Etheric Fergal Lynch ile.
Günün son koşusuna geldik. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın oranlarına bakalım. dört nolu safkan iki yirmi beş, iki nolu safkan üç otuz, altı nolu safkan üç lira, bir nolu safkan dört lira, sekiz nolu safkan dört lira, beş nolu safkan on lira gibi oranlar var. Hemen programımıza geçtiğimizde dört nolu Nantucket. Bu Poseidon Warrior temsilcisi Jamie Rodriguez'de benim de ön plana çıkan isim, son üç yarış arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan formda bir isim. iki nolu Chief Charlie, bir Jinjo Charlie temsilcisi Aubrey Green'le start alan safkan performans olarak biraz daha ön plana çıkan. Bir de altı nolu Special Meister, bu Bodemeister temsilcisi Davey Chavez'le start alacak olan safkan en azından grubun uygunluğuyla şanslı gördüğüm diğer isim oldu. dört iki altı bu zorlu koşudaki ön plana çıkan isimler. Şablonumuza bakalım. Birinci koşu beş altı, altılı ganyan birinci ayağı iki yedi dört üç, daha sonra beş sekiz. İkinci ayak iki beş, daha sonra yedi dört sekiz bir. Üçüncü ayak on dokuz bir altı üç, daha sonra on bir beş on iki. Dördüncü ayakta beş dört altı, daha sonra üç iki hepsi olmuş oluyor. Beşinci ayakta on tek, son ayakta da dört iki altı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Her gece beklenen Süper Platform Türkiye özel çalışmalarının çıkması ardından gece